Selam aleyküm selam. Ah, yarın PlayStation dört var. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ban yemişim. Ben niye ban yedim amına koyayım ya? Kaç gün ban yemişim?
Başbakan oturuvermiş.
Ben takımlaşma yapmadım ki. Tamam, iki hafta P U B G oynama. <laughs> Kendiniz kaybettiniz kanks. Şimdi ben P U B G yayıncıları bu oyunu oynatırsam götü bir siktirsin. Madem bu bir savaş. Okay, come team fight.
Ya ben şimdi diyorum ki yani bu esas
Bana ne vuruyorsun? Bana ne vuruyorsun sen ya?
Tombik.
Tombik diyorsun, senin varsa yüz elli kilo amık balinası.
Ace attım abi, ace'im sayesinde.
Tombik.
Seni sormayan yaratık goblin.
Deme deme şimdi küfür edecek deme.
Yarrağını. Aa geldi.
Niye böyle bir şey dedin ki abi şimdi?
Fikir özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Özür dilerim bak. Ya özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Bayram ne yapıyorsun Bayram?
Vallahi. <laughs> Ya ben hayırdır ha.
Bayram shift basıyor amına koyayım.
Özür dilerim. Ben ben önden gideyim. Teyit edeyim tamam mı Can? T G bak teyit ediyorum buna Can.
Ya.
Şimdi bak gel yeni M dördüme bak be amına koyayım be.
Ya. Ya Bayram.
Aa
Ege
Ne yaptın?
Ece dönmüş.
abiyi öldürmüş. Amına çaktım.
Oh!
Lan Ege abi nasıl öldüreyim amına koydum sana, elektriği açmaya gidiyordum ben.
Siktir git yanındaydın Ege abinin.
Üç
Krep bana güven kardeşim.
Ya siktir git şunun aptala bak amına koyayım ya.
Krep bana güven kardeşim.
Oğlum
Krep bana güven
Abi bir dakika.
aptal mısın sen?
kardeşim.
Oğlum Ege abinin yanında en son Arda vardı.
Bir saniye, bir saniye arkadaşlar.
Ya siktir git, ben seni bıraktım ofise girdim.
Telefon açmam gerekiyor. Ee, ben konuşayım. Açayım. Evet, kimsiniz? Müge Anlı, Müge Anlı konuşuyorum. Ee, aynen anladım, tamam. Ben abi şüpheliyi buldum. Arda sen devam edebilirsin.
Hasan bana krebi suç atmaya çalış hadi.
Oğlum Krep sen neredeydin? Krep neredeydin sen? Krep neredeydin sen?
Bana krebin imposter olduğunu inan, inandır.
Allah son üç dört tane görev kalmış. Onlar da benimdir diyerekten görevlerimi yapıyordum.
Ne? Sen neredesin kardeşim?
Ee, bu kadar.
Neredeydin sen?
En son Weapons odasının üstündeki odadaydım.
Tam orospu değil mi?
Amına kodumun Arda'sı. Bak Allah aşkına bak dinle. Ben elektrikler gitti, elektriği açmaya gidiyordum. Rammus'la vesaire alakam yok kardeşim. Onun Ege abi de ölmüş, aynı zamanda Kreplik Weapons odasında olduğunu söylüyor.
Lan ya.
Ege abinin nerede olduğunu infosuna dair hiçbir bilgimiz yok. Elektrikler gitti, elektriği açmaya gidiyordum ben Arda.
Kardeşim elektrikler gitti, elektriği açmaya gidiyorum diyor.
Bir dakika Hasan Bey, bir şey soracağım. Biz el basmaya giderken sen neredeydin?
Peki sana bir şey soracağım. Ofisten çıktın.
Ebenin amındaydım. Sağ tarafa el basıyordum.
Amına
Hayır
Arda'nın
çaktım.
abi, ben öyle.
arkasındaydım.
Yarram ofisten çıktın, ofiste Rammus ölmüş.
Arda'nın arkasına. Oğlum ofisten çıkmadım ben, gerizekalı. Sağ tarafta dümen çevirme görevinin oradaydım. Oradan geldim ben.
Yalan siz siktir lan.
Amına kodumun aptalı. Bir oyunu takip et ya.
Baba nasıl hakaret ediyor gördün mü?
A, oğlum Allah bak ben sana diyorum ki kardeşim, e, sağ e, sağ tarafa el basmaya Kreplik neredesin dedi değil mi kardeşim?
Nasıl hakaret? Böylelikle kendi belli ediyor zaten baksana.
Evet.
Orada sağ tarafta Arda'nın arkasındaydım. Değil miydim Arda?
Abi.
Evet.
Ege abiyle en son Ege abi Ege abinin yanında kim vardı Arda en son?
Ha, orada.
Şu an yani şansı yok.
Ben de sen.
Ege abi de ölmüş.
Abi Arda Bey, Hasan Bey bize e, şu an manipülasyon yapmaya çalışıyor.
Kreplik Weapons odasında. Bir saniye, Ege abi en son neredeydi Arda kardeşim?
Weapons'ın
Weapons odasında, Arda, Grappling'de Weapons'ın orada görev yapıyordum diyordu. Haberin olsun.
Üzerime oynuyor. Arda <laughs> bu hataya düşme artık. Bak bir anım var benim, anlatayım mı burada?
Ben elektriği açmaya gidiyordum. Orada Ege abi bıraktım, üstüne elektriği açmaya gidiyordum. Ege abi de ölmüş. Haberin olsun kardeşim. Yani istediğiniz kişiye oy verebilirsiniz. Bana da ver, sana da ver. Ben Rammus'u görmedim bile.
Abi şimdi mantıken şöyle bir şey var.
Rammus'un ölüsünü nerede buldun aga?
Ee, ölü kim ölmüş kim kalmış yerinde.
Canım çekti oğlum, bir şey yemek mi ya?
Nerede?
Kim öldü kim kaldı yerinde. Oraya bakıyorsun, ayna var, ekran var.
Fıstık yerken canım çeker.
Vallahi orasını bilmiyorum ama Ege abi en son Weapons odasında beraberdik.
Bir şey içerim canım çeker.
Ondan sonra elektrik gitti.
İki tane de oğlum bedava amına koyayım.
Elektriği açmaya gittim. Grappling Weapons'ta görev yapıyorum dedi Arda. İşte
Evet sevgili seyirciler, yayınımıza hoş geldiniz. Şu anda iki yıldır beklenen düello ile karşınızdayız.
Şimdi mantıken şöyle bak. İki türlü de olur. Oğlum bak ben burada gene mal durumuna ben düşeceğim eğer kaybedersem.
Bir tarafta Hasan Bey, bir tarafta Arda Bey.
Amına koyarım krep. <laughs> Hasan Hasan şöyle olabilir, tamam mı?
Bakalım impostor kim?
Kardeşim benim de telefonum çalıyor, bir saniye. Efendim Kaan abi.
<laughs>
Efendim Kaan abi.
Abi konuş, bize seni
Kaan abi İstanbul is, e, şey benim abi impostor Grappling değil mi abi?
Ben
<laughs> Arda öyle bir şey yaptı sen cidden.
Arda
Arda! Arda! Arda geri zekalı.
Ya oğlum bak Arda bilerek Hasan'ı bekliyorum. Beni
Aptal mısın oğlum sen?
Beni öldür diye Hasan'ı bekliyorum. Hasan beni öldürüyor. Arkanda öldürüyor.
Ya Kreplik sen niye bir pisledin diyorsun amını siktiğim.
Ya oğlum aa, kod gözüküyor
Hasan abi açık lan, düz lan düz
İslam.
Ha.
Aynen ben de boş, hepimiz boş geziyorduk zaten. Neyse.
Oğlum çok iyi. Ha, ananı sikeyim. Dur beni tek yakalayacağım şimdi. Ya
<laughs> Bak, Bir dakika.
Şerefsiz! şerefsiz! Şerefsiz!
Ben, bir dakika, ölüyü ben buldum. Bir dakika. Ölüyü ben buldum. Sen niye hemen kendini savundun peki?
Baba Eray'ı salın ya.
Önümde vurdu, Direkt Vurdu.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ben şöyle diyebilir miyim? Bir konuşabilir, tam konuş. Evet, önümde ben vurdum. Ben anlatıyorum. Abi.
Sakin ol, sakin ol.
Bir susar mısın? Ölüsün, öyle konuşamaz. Öyle konuşamaz.
Sağ alttan, sağ alttan giden kimdi?
evet, tamam.
Sağ alttan giden kimdi?
Bir dakika, sağ altı karıştırma.
Sağ alttan giden bendim bu arada. Sağ alttan ben ciddim.
Ben birincisi.
Aa, abi ölüyü ben buldum, ölüyü ben buldum.
Kimsenin konuşmasına gerek yok. Ee, ben Neco nasıl sıçtığını iyi biliyorum. <laughs> R P yapamıyorken amına koyayım. Yakalandığında direkt salıyor zaten öldürün diye.
Şu anda Kemal olduğuna eminim ben.
Abi şöyle ben konuşayım, tamam siz yine eminsiniz de bilmeyenler vardır.
Bu nasıl bir şeydi amına koyayım?
Kanka,
Şöyle abi
Oraya altı konuşup buraya bana
hayır.
ben kimin öldürdüğünü
döndürdün oku.
Kanka Neco Neco önceki
söylemedim, sen direkt kendini savunmaya başladın zaten.
Baba olaya
oyunlarda beş kere yakalandı adam öldürürken birisi gözü önünde. Hiç R P yapamıyor. Jirox zaten iki kere yakalamıştır şu zamana kadar. Direkt salıyor amına koyayım.
gözüm önünde vuruşunu görmedim. Adamın üstünde adam bastı ben girdiğimde. Hemen yani heyecan yaptı adam bastı girdiğimde amına koyayım.
<laughs> Abi ben şunu diyeyim.
Sağ alttan da bir kişi gidiyordu.
Bastım ama ben...
İkisi birlikte büyük ihtimal.
<laughs> reportlayan benim.
Sağ alttakinin ismini göremedim.
Sen hemen kendini savunuyorsun ama direkt şak diye savundun kendini.
Oğlum ben çünkü odadan içeri girip arkadaşlar orta odada olan var mıydı? Orta odada.
Ben ortada ben vardım. Ee, sen üzülmeli birlikteydim orada ben.
Ha sağ alttan giden sen miydin?
Ben oradaydım. Ben orada
Sağ
Evet ama sen
bendim.
alttan gelen.
üzülme bir. Ben odaya girdim gibi odadan sen çıktın.
Sen ben vardım. Görev yaptım. Elektriği yaptım.
Tamam. Tamam o odaya
Elektriği verdim oraya.
Ben müzisyene verdim.
o odaya ilk başta giren kimdi? Sen üzülme değil miydi benden önce giren?
Ben senin üzerine gördüm arada.
Ama adam orada, ben adamı tamam da ben adam orada ölü bulunmadı ki. Adam ortadaki ufacık odada, ben müzisyene verdim
Bir dakika. Bir
Oğlum adamın
abi.
dakika.
claim'i o kadar net ki amına koyayım yani.
Bir dakika Rammus sen Rammus sen sen üzülmenin oraya girdiğini mi gördün?
Ben elektriği yaptım. İkimiz görev yaptık. Aşağı indim o çıktı.
Sen önce sen önce Kemal'i mi gördün, sen üzülmeyi mi orada?
O aş... Sen üzülme yanından sonra aşağı indi adam
Tamam,
Ama nerede gördün?
direkt.
diğeri de tamam
Nerede gördün bak.
Aşağı merkezde.
diğeri de.
Ana ana elektriğin oradaydım.
Baba sen üzülme oradaydı. Ben kapıdan içeri girdim.
Tamam da ben ölüyü orada bulmadım ki.
Adam geri bak geri iki adım ölünün üzerine doğru gitti.
Geri kalanı görmedim.
Olayı söylüyorum. Geri üzerine gitti adamın. Ondan sonra bastı. Ben yapınca heyecanlandı.
Tamam hadi bakalım. Şöyle bir şey.
Sakin sakin de şey savunmaya çalışıyor yani.
Tamam ben evet.
Olay bariz belli. Adam ya amına koyayım ya.
Ben
Hay.
Ya salak bunlar ya.
ben skip attım da yani sanmıyorum Neco'nun olduğunu.
Öyle. Oğlum bir... <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Uuu. Yarraydım. Yarraydım. Küçük küçük küçük. Küçük küçük. Ananı sikeyim.
<laughs> Emre niye kaçtın lan hemen?
Oğlum niye geri döndün?
Ee, ölüyü ben ölüyü ben buldum.
Korkutmak
Admin odasının aşağısında sağ tarafa doğru görev yapılan giden bir yer, en sağ tarafta görev yapılıyor ya. Oraya Jirox girdi. Ee, ben tam tersi çakıştık. Ee, en son Jirox'u gördüm o tarafa gittim.
Elektriği ben, elektriği ben açtım. Bu orospu çocuğu Ali geldi.
Bir dakika, bir dakika.
Tam, tam görev yapacağım.
Katil
sağ
ee, katil, katil sağ alt değil. Admin odasının hemen yanında buldum. Ka şeyi.
Solunda mı üstünde mi?
cenaze, Solunda, solunda hemen orada. Yani ya kendi admin odası işte ya.
Ali koridordan geldi elektrik odasına.
admin, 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 admin odasından da.
Kanka admin odası o tarafta değil. Admin odası Emre.
Jirox geldi. Sağ, sağ,
ben admin odasından
yok yok admin odası
Bak Kemal Aslan arkadaş.
Ha, evet.
Kemal Aslan arkadaş mı buldu Cenölü'yü?
Evet. Evet bir şey diyeceğim Neco sen hayırdır amına koyayım?
ben, Sen içeri öyle buluyorsun bu arada. Ben sen ben, Benzin dolduruyordum.
Rammus sen, neredeydin? Rammus sen neredeydin?
Orta yerde sağ taraf var ya özel ofis. Onun içindeydim
Ben şerefsiz kime oy verdin Kuzi?
Ben sana verdim Neco, sen
neye göre verdin?
Kanka ikidir ölüleri sen buluyorsun bana. Bu rastlantı olamaz. Ben sana söyleyeyim.
Ölülere denk gelmesi adam basmasın mı amına koyayım?
Çatı evet, sen neredeydin? Çatı sen neredeydin?
Ee, ben sol alt tarafa doğru gidiyordum.
ben, Ben
Kuzi sen neredeydin? Bir dakika bir dakika. Kuzi sen neredeydin?
Görevini yapmaya gidiyordum.
Admin odasından sağ alta doğru gittim ben.
Tamam bir dakika bir dakika. Admin odasından sağ alta gidiyorsan ölüyü, ölü, ölüyü neden report etmedin?
Hayır, admin odasının oradan emergency meeting'in sağ altına doğru gittim.
tamam, aynı yer, aynı yer tam sağ alta
Görmedim oğlum, görsem reportlardım amına koyayım.
Tamam ben bir şey demiyorum.
Yani...
Ben Jirox olduğunu düşünüyorum. Ölüyü ben gördüm ve ölünün orada odadan sağ tarafa doğru gittiğini kendisi zaten itiraf etti.
Tamam, dikkat edeceğimiz isimler belli bence.
Yani siz bilirsiniz. Ona göre oy verin de şimdi bana oy verenler oldu.
Ben, ben verdim sana iki tane oy.
Yani.
O tamam, iki ölüyü sen bulduğun için verdim ben sana.
tamam.
Ben vermedim.
İsimler belli. Ona abi.
ben sana iki de bulduğun için verdim.
Yalarım bak.
Oğlum hep Ere ölüyor. Çocuk iki el oynayamadı şu oyunu.
Babana gel, babana gel, babana gel. Babana gel.
Ne oldu?
Ne oldu?
Oğlum ben bir şeye bastım, o neydi?
İslam amına koyayım.
Emergency, emergency.
Bilmiyor adam, bilmiyor bilmiyor.
Ben neydi ki o?
Ölü, ölü var.
Söyle...
Neydi ki o?
Söylememiz lazımdı.
Ali yaşamıyor muydu?
Ben özür dilerim. Ben özür ben bir şey bastım ama neye bastım bilmiyorum ama.
İyi yaptın sikir ve adam ölmüş zaten.
Allah bilir nerede öldü.
Ben en son ağacın oradaydım.
O zaman skip.
B fire bastım bilmem. O ne tuşu yarar ki? Söyleyin de öğreneyim onu.
O Toplantı.
Toplantı yapma tuşu.
I'm sorry. Ben what?
Ona <laughs> basma. Emin olmadan yani böyle...
Kanka bir daha pizzam. Tamam bir daha. Ben bilmedim.
Ali'ye, Ali'ye en son vanayı açarken gördüm. Ali'ye en yakında sen üzülmeyle İslam vardı bu arada.
Ben sol Aa, buradaydım oğlum. Bu, burada dolanayım ortaya.
Sen nasıl vanayı açarken gördün? Sen üstteydin elektriklerin
Sen nasıl vanayı açarken gördün?
Sol
Vanada başkası
Aa, evet evet.
Nasıl? Hayırdır?
Ben hala Jirox diyorum. Bu ikinci bu ikinci Bu iki oldu.
Bu iki oldu. Vardı lan.
Bu iki oldu evet. Ben çatıyı gördüm.
İkinci, ikili vana değil arkadaşlar. Tekli vana.
Skip nerede ki amına o skip?
İkili vanada başkası vardı.
Ya. Ben Amına koyayım.
ben oradayım. Ya saçmalama amına koyayım.
<laughs> Gitti bu amına koyayım. Öldü mü şimdi? Aa ölmemiş bu. Skipet olmuş o.
Atsanıza Rammus'u.
Ben Jirox'u gördüm bu arada.
Gördün mü?
Hayır ben gördüm ben gördüm. Jirox'u ben gördüm adam öldürüşün. Jirox'u aldın ama ben gördüm onu vuruşun.
Ben onu takip ettim bu arada.
Ben gördüm Jirox'u.
Bir tanesi öldürüldü değil mi?
Ben basarken gördüm.
Sol
Sen yaptın bak. Bak Jirox'u basarken bak.
Jirox'u basarken mi gördün?
Hayır, adam masajörü arkasına çözse cesedi buldum dedi bana, bu nasıl oluyor? Ben arkasındaydım Jirox'un.
Hiçbir şey anlamıyorum ananı sikeyim.
Ben, bak, Ben anlatıyorum bak şimdi.
Ben anladım. Anladım.
Adamın biri makineye basarken ben Jirox'un arkasındayım. Jirox oraya doğru giderken son anda ben dönemeçten döndüm. Jirox öldürürken cesedi buldum dedi. Arkada da beni gördü dedi. Bu.
Sol üste doğru gidiyordum. Adamı öldürmüş devam ediyordu yoluna Rammus. Hatta basmıyordu da tuşa. Kaçıyordu yani tuştan.
Okey.
Adamın diğer oyundan iki tane fake'çi var. Benze böyle bir düşünmeliyiz.
Peki <laughs> bir şey soracağım. Madem adamı öldürmüş zaten öldüremeyecek. Niye tuşa basmıyor?
Bence, bence böyle düşünmeliyiz. Bence böyle düşünmeliyiz.
Bu çok fenaydı ya.
Ya adamın diğer oyunlarda
Ya Kemal, sen benim am amını ızdırabını sikeyim tamam mı? Amına koyayım tek başıma saatler kapışıyorum orada ya.
Ben değilim oğlum, ben değilim. Devam edeceğiniz biriyle zaten amına koyayım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ne olur öldürmeyin lan beni.
Kıyamam.
on lira verdim amına koyayım. Oğlum oynayamıyorum oyunu. Anasını sikeyim oynayamıyorum ya.
Eray sen hiç investor oldun mu lan?
Hayatımda olmadım. Bir kere olmadım ya.
Kimle kimdi?
Sikeyim ya. Biz sik, ya Neco senin amına koyayım. Oraya niye girdin? Görevin de yok ya.
Görevim var.
Oğlum çok iyi gördüm seni. Rencide yakaladım seni.
Çok iyice gördün ha. Üstüm oynasaydı şu an kazanmışlardı yani.
Yine
Görevler niye bitmiyor abi? Bu görevler
görev bitti.
Görevlerle bitirdik oğlum. Görevlerle bitirdim ben.
Hiç bitiyor.
Ah, seks. Seks. Ah. Ah. Hasan öldüreyim Hasan'ı.
Damı üstünde. Bir şey söyleyebilir miyim? Çok özür dileyerekten. Bu Inspect, inspect same yazıyor benim.
Yasak ama söyle abi.
Made by
Kolay gelsin abi. İyi yayınlar. İyi oyunlar, kolay gelsin.
E, bu zaten belli oldu ki hepsi. Her şey.
Nasıl yani belli oldu?
Hasan odadan çıktı abi sence?
Hasan öldü mü? Şşş.
Lan burada jöle var mı lan?
Hasan.
Günaydın kanks.
Hasan'ı niye öldürdünüz gene ya?
Oğlum Allah aşkına benim bir kere oynayın lan. Bir kere oynayayım, oyundan çıkacağım, sileceğim, oyunu iade edeceğim. Verdim on liraya. Ben bir kere oynamak istiyorum Allah aşkına, yapmayın bana şunu ya.
Hasan bitsin yavaşla başlayalım. Bir ödül kim buldu bir konuşsun. Pato.
Ben buldum moruk. Üst tarafta buldum, orada ölmüştü, tek gövdesi gözüküyordu amına. Ben de görev yapıyordum. Kamera odasının orada geldim, kamera odasına baktım, gelirken gördüm. Sağda görevim vardı.
Abi info sorun var mı? Ben e, ben Bekir'le e, Ece'yle aşağıda, hani ben aşağıda.
Ee,
Gökhan abi, Gökhan abi Inception abi.
Ben de sağ görev
Ben-
Kendisi dedi direkt.
Ben laboratuvara gittim. Laboratuvarda görevimi yaptım. Tam
Gökhan ne dedi ne dedi?
Gökhan ben- Gökhan- Gökhan abi
Ben hiç Ninja'yı görmedim arkadaşlar. Ninja'yı görmedim.
Ben
Abi bir dakika bir dakika.
Bu ne
Bekir abi biz seninle yan yanaydık abi en son.
Arda Arda neredeydi?
Abi şimdi Kime basılmadan önce-
Söylüyorum. Ben laboratuvardaydım. Laboratuvarda görevimi yaptım.
Ha.
Aşağıdaki sıcak odama iniyordum.
Abi
Ondan sonra, e,
Yukarıdaki görevini yaptın laboratuvar.
Sağ üst taraftaki laboratuvarda evet.
Sağ üst.
Orada laboratuvar var. Sağ üstte laboratuvar gibi bir şey.
Ha.
Ben Arda'yı gördüm. Sonra sağ alta doğru indim ben.
Abi ben bir şey diyebilir miyim? Bir dakika. Abi bir şey diyeceğim. Bekir abi biz seninle oyun başı ilk görevi sen yanında yaparken ben de solundaydım. Sonra en son düğmeye basılmadan önce de yan yanaydık abi. Nasıl görmüyorsun beni?
Aa, görmedim.
Ninja ile ben Gökhan'ı geçerken gördüm. Ben solda kameralara gidiyordum.
Ben Gökhan abiye
İkisi yana geçti.
Ben de ilk görevde gördüm, ondan sonra gördüm, sonradan gördüm.
Ninja geçti. Gökhan da geçti yanında.
Bu arada ben ben sadece bir teori atacağım.
Bana-
Yanlış anlamayın. Herhangi bir şekilde info falan yok. Ee, Ege abiyle aşağı inerken sol tarafta Ege abinin sanki bana pusu atıyormuş gibi bir şey hissettim. Bunu söylemek ve belirtmek
Hayır. Benim ben ben bu arada iki görev yaptım.
Nasıl yani?
Kablo bağlama görevleri yaptım ben.
Ben gördüm ara yanındaydım.
O zaman Tamam.
Kapının yanındaki.
O zaman eyvallah. Benim yanlış-
İslam gördü, Bekir de gördü.
Ben orada aynen.
beni hatta kablo bağlama
Ha, Bekir de oradaydı aynen.
Benim yanlış fikrim, kusura bakmayın.
Arda oyunda.
Arda sen de böyle.
Aa.
Bana niye iki tane oyun?
Gökhan niye
Çünkü Gökhan abi, Gökhan abi anasını satayım mikrofon açmış.
Oldu.
Inception ne amına koyayım dedi böyle. Adam dedi ki bu katil ne demek amına koyayım dedi.
Oyunu bilmiyor amına koyayım.
Adam oyunu bilmiyor ki. Niye asmadınız ben?
Ha, onu yapsanız aynen. O. Ses kapattın.
Ha bu ne ayak? Beni yemliyorlar ha. Beni yemliyorlar. Beni yemliyorlar çakallara bak. Keseyim mi elektriği? Dur bakalım.
Ha burada birini yakalasam Word amına. Elektrik niye gitmedi kanki? Elektrik. Biri açtı herhalde. Ayağım. <laughs> Çabuk çabuk çabuk. Aa yayında droplama var, okey dur. Birazdan geçse be ufak bir sallantı. Hala droplama var. Dur ben modemi mi değiştirsem acaba? Hala var, dur geçse şimdi, dur geçse. Donat mı yapıyor oğlum ha bu? Bir şey buradan gigabyte çekiyor amına koyayım, anlamadım. Elektrikçi sen mi? <laughs> Kaybesin amında buldular amına.
Nerede buldunuz?
Oo.
Kim
Ben de geri aldı nerede diye etrafa bakınıyordum.
Ee, abi ben...
Merhabalar.
Bir dakika bir dakika bir dakika Arda sus bir. Arda dur adam report at.
Aa, dur,
Şey e, aşağıdaki hani bir tane admin odasının yanından bir bir ne bileyim
Aynen beni. Biraz bitrate'i kısıyorum ha. Ha, pardon
şey yeri var ya böyle, hani böyle kimyager gibi bir yer var hani.
Tamam.
Orada orada buldum.
sağ, sağ
O uzun bir yolda buldum yani. Sağ köşede buldum.
Sen orada ne yapıyordun?
Ee, ben
Ben orada görevim vardı, görevime gidiyordum.
Ne göreviydi?
Ne bileyim oğlum, işte or haritaya baktığımda bir ünlem işareti vardı.
<laughs> Ne görevi
Hayır, görevi yaparken ne neydi o görev yaptın?
Ne bileyim amına koyayım, ben o kadar daha iyi değilim amına koyayım. Çözmedim daha bu oyunu.
Görev yaptığın görevi anlat işte. Kapımı açtın.
Lan gidemedim tam bak, hayır göreve giderken işte yerde buldum. Göreve giderken yerde buldum.
Tamam.
Sonunda bir tane işaret vardı, ona gidiyordum amına koyayım.
Ben şunu söyleyeceğim. O Gökhan abinin dediği yerde benim görevim vardı.
Düzeldim beni.
İndim. Ben orada görevimi yaptım, çıkıyordum. Gökhan abi oraya giriyordu. Ege abiyle ben orada karşılaşmıştım zaten. Gökhan abi girdi, daha sonra adam öldü.
Ay.
Ben sadece
Reportla ben zaten
Aa.
Ben de, ben de oyun başında
Kimi raportluyorsunuz şimdi?
İyi raportla bakayım ne olacak. Hadi bakayım ne olacak.
Gökhan'ı mı?
Oğlum
Galiba şey Arda şeyden görmüş onu ama belli de değil aman Sparks.
Evet. Ee,
Oğlum ben Arda'yı O ikide gördüm.
Arda sen...
Sercan'ı da laba giderken gördüm.
Kendimi de claimleyebilirim. Sercan'ı da her bir şekilde şey yaparım. Ben de Sercan'ın görev yaptık. Tüp doldurdum hatta amına.
İyi hadi bakalım öldürün bakayım ne olacak.
Gözünün önünde tüp yaptı.
Sercan'dan şüphelenmiyorum.
doğru.
Dayı katil benim. Ne izliyorsun yayını?
Amına koyayım, görev yapman gereken sikildi gibi.
Emin olamadım.
Birine oy ver panda.
Ah, hakkımı helal etmeyeyim.
Panda oy ver.
Yarrağı yedin.
Pezevekler, hakkımı helal etmeyeyim.
Oğlum Panda dedi ki insektim durum.
Konuşma panda, oy ver.
Biz niye bunu astık Sercan?
Adam dedi ki ben Inception'ım dedi, yani katilim dedi. Bu ne amına koyayım dedi sonra.
<laughs> Ben de zaten onlara verdim bile.
Düzeldi beyler, düzeldi, okey.
Inception değilim ben, değilim ki, değilim değilim değilim.
Ee, Arda attı ortaya suçu da. Arda amına koyayım anlayamıyoruz ki de katil olup olmadığını, neyse.
Ya abi değilim.
Gökhan ne sikildin Gökhan, skip at, net
Söylüyorum.
Abi
sikildin,
Bir dakika bak.
yapıyorsun abi.
herkes sana verdi amına koyayım. Skip at hele.
İslam abi bak ben sana ne diyorum. Sağ tarafta sadece ben ve Ege abi vardık. Başka kimse yoktu. Tam ben çıkıyordum oradan Gökhan abi geri girdi.
Sadece Gökhan sıktı oradan. Öldürdükten sonra tamam okey.
Bak bakalım ben neymişim şimdi.
Popa popa.
Amını yarrağını. Tö.
Kimin görevi kaldı?
Ya benim amının.
Ha burada birini yakalasam var sikerim. Pato ne diyorsun yanıma, siktir git ya. Sabotaj yaptı sandım.
Ben bunu sikeyim, bir injected bir şey dedik diye siktiler lan.
Mikrofon kapat, mikrofon.
Özür dilerim. Ya amına koyayım.
Nasılım ama? Nasılım? Ananı sikim yakalandım. Ana. Ananı sikidi. Arda! Ben Arda!
Aa, Arda'yı gördüm, Arda'yı
Arda!
Bir dakika beni dinle, beni dinle, beni
gördüm.
Sakal!
dinle.
Arda'yı gördüm ben.
Sakal! Sen var az değilsin ha.
İslam abi bak ben sana ne diyeceğim. Beni dinle, beni dinle, beni dinle. Bak şu kardeşine
Arda ben öldürürsen gördüm artı sen de bulmuşum yaptı demin o.
Ben de Arda'yı gördüm. Ben de Arda'yı gördüm.
Sen de gördün mü?
ben
Sercan'la yan yanaydı.
Sikik seni amına kodum ağası.
Sercan'la yan yanaydı amına koyayım.
Her yere her yere çakal.
ya beni dinle, beni dinle abi.
Abi Bekir abi de öldü.
Var mı?
Arda yarramiye. Arda yarramiye.
Beni dinle bir.
Yarramiye Arda.
Abi bir dinle.
Kimse vermem.
Tamam bak eğer ki savunmamı beğenmezsen reportla direkt.
Tamam.
Ben sana söyleyeyim şimdi.
Zaten bitti.
Orada orta tarafta tamam şu an öldürdüğünüz kişi hatalı zaten.
Oğlum öldürdük.
Sorun değil, anlayacaksınız birazdan. Orta tarafta elektrikleri birleştirdim, tam oraya gidiyordum. Yarrak kafalı Spikes şeyin içinde buharlaşıyordu amına kodumun özürlüsü. Bir baktım ondan sonra yarrak kafalı Spikes.
Vent'e mi giriyor diyorsun?
Hayır. Bir dakika bak beni öldürdünüz şimdi tamam mı? Ben masumum.
İbne Sercan öldürdü onu amına koyayım. Tamam orada Sercan, ben Spikes vardık sonra.
Sercan ölü amına kodum.
Lan Sercan da vardı amına koyayım. Sercan'ı
Sercan öldü mü?
<laughs> Sercan ölü lan ölü. Oğlum lan şunu gitsin amına hassas.
Ya İslam abi ya da Spikes.
Bir skip yapar mısın?
Ya ver ver.
Skip de boş yapma.
Ya İslam abi ya da Spikes.
Ya boş yapma ver.
Ya mal amına öldürürüz oğlum salak salak konuşuyor.
Bak ya.
Önünüzde mi öldürdü?
Yo oğlum ben sağdan gittim Arda ölünü yanında gördüm.
Evet. Ben buharlaşıyordum baktım ölmüş.
Arda ölünü yanında gördüm direkt. Yarra!
Mal Arda seni yapacağın savunmayı sikeyim.
Bir dakika bir dakika. Olay şu.
Bu arada bu arada
Sen malsın.
Spike çok kötü oynadı.
fırsat vermediniz. Fırsat vermediniz adama savunması için.
Bizim çocuk kendisini açıklayamadı.
Oğlum baktım Hasan abi ki direkt
Açıklasa vermeyecektim. Fuck you.
Fırsat vermediniz.